Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçı başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İyi olan kazansın diyelim. Ve maça Galatasaray başlıyor. Nelson. Sacha Boey. Tete. Tete Kerem. Kerem pas hatası Kerem'den. İrfan Can Kahveci. Sacha Boey. Sacha Boey aldı. Tete. Tete Kerem Aktürkoğlu. Kerem bıraktı. Icardi! Muhteşem bir gol. Mauro Icardi. Turkcell Süper Kupa finalinde Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun asisti, Icardi'nin golü. Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu açtı burada. Icardi gelişine ceza sahası dışından attı golünü Icardi. Her açıdan izliyoruz pozisyonu. Livakovic'e beklenmedik bir anda geldi top. Djiku. Osayi Samuel. Bıraktı Cengiz. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder açtı. Tadic. Dušan Tadic. Tadic bıraktı Dzeko. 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 Dzeko yerde, hakem devam dedi. Hakem devam dedi. Nelson. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Sacha Boey. Mauro Icardi. Offside. Icardi'nin şutunda işte görüyorsunuz. Offside pozisyonunda. Zaten Djiku'ya çarpıyor top. İrfan Can. Torreira'ya çarptırdı. İrfan Can. Ferdi. Torreira. Dakika on altı. Galatasaray beşinci dakikada Mauro Icardi'nin ceza sahası dışındaki golüyle bir sıfır önde. Tadic. Sacha Boey. Sacha Boey'dan kayarak müdahale. Sacha Boey. Nelson. Kaan Ayhan. Tete. Sacha Boey. Sacha Boey. Abdülkerim. Bıraktı Mauro Icardi, Livakovic.
Nelson. Szymański karşısında. Szymański. Kaan Ayhan. Tete. Sacha Boey. Kaan Ayhan. Tete. Tete orta. Abdülkerim gelişine şut dışarıya. Galatasaray yirmi beşinci dakikada ikinci gole çok yaklaşıyor. Sak şey Abdülkerim Bardakçı düzeltiyorum. Gelişine vurdu Abdülkerim. Ve dışarı. Oosterwolde. Tadic. Tete. Tete kaptırdı. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Bıraktı Edin Dzeko. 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 Fenerbahçe'nin ilk şutunda dışarı vurdu Dzeko. Muslera. Nelson. Nelson'dan ata Tadic. Muslera. Kaan Ayhan. Bar Barış Alper. Kerem. Mauro Icardi. Bıraktı Tete. Tete. Livakovic ikinci hamle Icardi. Gol! Mauro Icardi. Mauro Icardi attı. Galatasaray iki sıfır önde. Süper Kupa'da iki sıfır önde Galatasaray. İkinci gol derbide. Mauro Icardi. Tete'nin şutu, Icardi'nin kafası. İzliyoruz pozisyonu. Mauro Icardi vuruyor burada. Attı golünü Mauro Icardi. Galatasaray golcüsüyle iki sıfır öne geçiyor. Oosterwolde. İrfan Can, Kerem Aktürkoğlu aldı. Kerem, Kerem gidiyor. Kerem Oosterwolde'ye kaptırdı topu. Djiku. Manuel Crespo. İrfan Can. Szymański. Sacha Boey aldı. Sacha Boey. Sacha Boey çalım hareketleri deniyor ama olmadı. Dzeko. Tadic. Dušan Tadic. Tadic gidiyor. Tadic. Tadic. Nelson'a çarptı top, korner. Olması lazım. Avut. Abdülkerim. Tete.
Kerem Aktürkoğlu, Livakovic offside. Kerem Aktürkoğlu offside'da. İşte görüyorsunuz pozisyonu. Livakovic kurtarmıştı. Ama offside. Mauro Icardi aldı. Icardi! Mauro Emanuel Icardi! Hat-trick Icardi'den. Mauro Icardi'den hat-trick. Mauro Icardi hat-trick yapıyor ilk yarıda. Bir bak, Oosterwolde'nin hatası. Mauro Icardi. Icardi aldı burada. Vurdu şutunu köşeye ve gol. Derbide üç sıfır. Süper Kupa'da üç sıfır. İlk yarı bitmek üzere. Miguel Crespo, Abdülkerim. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüş, görüşmek dileğiyle. Ve maç ikinci yarıya başlıyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor sayın seyirciler. İlk yarıda üç gol sesi çıktı Galatasaray'dan. İrfan. Dzeko. Dušan Tadic. Tadic. Tadic gidiyor. Tadic orta. Szymański. Sebastian Szymański. De, Turkcell Kupa'da üç bir yapıyor Fenerbahçe. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański. Tadic'in ortasında Szymański.
After forty-nine minutes is number fifty-three.
İşte böyle geldi Tadic, açtı ortayı ve Szymański. üç bir. Abdülkerim Bardakçı. Kaan Ayhan, Wilfried Zaha. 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 Torreira. Kerem Aktürkoğlu indirdi. Zaha, Livakovic. Muhteşem kurtarış Livakovic'ten. Cengiz. Szymański. Faul. İzliyoruz pozisyonu. Faul.
Djiku. Abdülkerim aldı. Abdülkerim. Abdülkerim gidiyor. Abdülkerim. Abdülkerim. Açtı ortasına. Icardi kafa Livakovic'in üzerine. Djiku uzaklaştırdı. Szymański.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Crespo. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz. Cengiz Barış Alper. Wilfred Zaha. Zaha attı çalımına. Wilfred Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha kaptırdı Crespo'ya. Crespo. Cengiz. Cengiz Osayi Samuel. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Torreira'ya geçti Osayi Samuel. Osayi Samuel. Osayi Samuel ceza sahasına Osayi Samuel dışarıya. Osayi Samuel. Atamadı Osayi Samuel.
Substitutions taking place.
Evet, bir oyuncu değişikliği oluyor. Szymański çıkıyor. Ryan Kent giriyor. Sayın seyirciler. İlk değişiklik Fenerbahçe'den geldi. Tete. Tete çıkartmadı. Mauro Icardi. Icardi gidiyor. Mauro Icardi. Açtı ortasına. Ben sana geçmedi. Top. Kaan Ayhan. Ryan Kent. Abdülkerim. Mauro Icardi. Sacha Boey. Livakovic. Djiku. Crespo. Osayi Samuel. Fenerbahçe atağa kalkıyor. Cengiz. Cengiz Ünder. Bıraktı Ryan Kent. Ryan Kent. Ryan Kent ceza sahasında. Ryan Kent yerde penaltı. Penaltı verdi. Hakem penaltıyı verdi. Abdülkerim kırmızı kart. Abdülkerim kırmızı kart. Galatasaray on kişi. Galatasaray on kişi. Süper Kupa'da. Ryan Kent bir yere düşürdü Abdülkerim.
Substitution.
Tadic. Tadic geliyor. Duşan. Tadic Muslera. Tadic'in penaltısında Muslera. Osayi Samuel. Joshua King. Bıraktı Osayi Samuel. Zaha. Zaha'yı geçti Osayi Samuel. Barış Alper geçti. Kaan Ayhan da geçti. Penaltı. Hakem penaltıyı verdi. İkinci penaltı kupada. Kaan Ayhan penaltı yaptırıyor.
Penaltı diyor hakem. Galatasaraylı oyuncuları itiraz ediyor burada. Osayi Samuel. Burada iki kişi, burada Kaan Ayhan'ı geçemedi ve penaltı yaptırdı. Tadic geliyor. Dušan Tadic. İkinci penaltıda başarılı olacak mı? Tadic Muslera. Fernando Muslera. İki penaltıyı da kurtardı Muslera. İki penaltıyı da kurtardı Muslera. Fernando Muslera iki penaltıyı da kurtarıyor. Tadic iki penaltısında da başarılı olamıyor sayın seyirciler. Tadic. Kaan Muslera. Kaan Ayhan'a, Kaan Ayhan'ı bıraktı ama Kaan Ayhan alamadı. Van Kent. Van Kent gidiyor. Dzeko. Offside. Offside. İşte Dzeko offside'da. Zaten şut dışarıda. Muslera. Muslera'dan hata dışarıya. Edin Dzeko. Edin Dzeko Barış Alper alamadı. Dışarı vurdu. Dzeko. Muslera. Kaan Ayhan. Bıraktı Dzeko. Dzeko gidiyor. Edin Dzeko. Dzeko dışarıya. Edin Dzeko. Dzeko kaçırdı. Galatasaray kendi ceza sahasından çıkamaz, çıkamıyor. Fernando Muslera. Kaan Ayhan.
Six added minutes has been indicated.
Kaan Ayhan kaptırdı. Edin Dzeko. Son dakikalar ikinci gol olur Kaan Ayhan. Sacha Boey. Son dakika gol gelebilir Galatasaray'dan. Şimdi Nelson. Nelson gidiyor. Nelson. Nelson bıraktı Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Bıraktı Mauro Icardi. Icardi! Mauro Icardi! Mauro Icardi son dakika attı golü Mauro Icardi. dört gol Icardi'den. Süper Kupa'da Galatasaray'dan dört gol. Mauro Icardi dört gol. Galatasaray dört bir önde.
The goal scorer for Galatasaray, number nine.
Kerem Aktürkoğlu'nun asisti. Mauro Icardi. Fenerbahçe'den gol gelmedi ama Galatasaray attı golü. Turkcell Süper Kupa finalinde Galatasaray dört bir önde.
doksan artı dört. Son iki, son, son bir dakika. Maçta son bir dakika. Taça taç, taç attırıyor. Tadiç kullandı. Fred. Son dakika belki Fenerbahçe'den gol gelebilir ama maç bitti. Turkcell Süper Kupa galibi, galibi Galatasaray. Turkcell Kupa galibi Galatasaray.